Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni sandıklardan bahsediyoruz. Şimdi iki tane sandık var. Sağdaki 6 kredi, soldaki 4 kredi. 4 kredi açtığınız zaman şu 3 seçenekten birini atacak. Burada 10 tane var. Her biri %10 şans şeklinde gidiyor. Yani kolaylaştırmışlar işi. 4 krediye 3 tane atsan şu alttaki seçeneklerden gelse direkt pelerin cepte. Biraz zorlayıcı hafiften ama nasıl olacak göreceğiz zaten. Pelerin her şeyi taç, kolye karışık bir şekilde sunulmuş. İki sandığı da açın diyor, hani şunu bulacağınıza diyor buradan garanti bir şekilde iki taneyi çekersiniz mantığında. İki sandığı da açın. Zaten yapmanız için şu tokenden lazım. O yüzden bu sandığı da açıyorsunuz, bunu da açıyorsunuz. Siz de durdurup bakabilirsiniz. Diğer videolarda görüşürüz. Şöyle eski haline çekelim. Evet, üretim bu şekilde. Malzemeler de böyle içinden çıkanlar. Günlük tedarik sandıklar. Bu hafta içinde oyunda görüşürüz.